Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel, yapımı kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok kolay, çok çıtı pıtı güzel bir model. Şimdi modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunun dışında 3 numara şiş kullanacağım ben modeli size anlatırken. Artı Himalaya Bebelux ip kullanacağım. Sizler de elinizin ayarına göre artık şişinizi ona göre değerlendirebilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre. Modelimiz 4 ilmekten katlarından artı bir tane fazla 2 de kenar ilmeğinden oluşmakta. Ben böyle şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek attım arkadaşlar. 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, bir tane fazla ilmek, 2 de kenar ilmeği için attım. Sizler de sayınızı yapacağınız modele uygulayacağınız örgüye göre ayarlayabilirsiniz. Sizler de hazırsanız eğer benimle birlikte örmek isterseniz modelin yapımına geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 19 ilmek üzerinden ben modeli anlatacağım size. Ben birkaç sıra lastik ördüm. Arka sırada bir sıra ters ördüm. İlmeklerimi hazırladım. Şimdi modelin ilk sırasıyla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanından bir tane düz örüyorum. Şimdi şu iki ilmeği şöyle örüyormuş gibi sağ şişime alıp şöyle çevirip sonra tekrar sol şişime aldım. Yanındaki ilmekle beraber bunları şöyle üçünü birden arkadan şöyle topluyorum. Şu şekilde arkadaşlar topladım. Bakın, şişimi çıkarmadan bir kere doluyorum. Bir daha aynı yere batıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Yanında bir tane düz ördüm. Yine aynı şekilde şu iki ilmeği örüyormuş gibi şu şekilde sağ şişime aldım. Sonra geri sol şişime takıyorum. Yanındaki ilmekle beraber bu 3 ilmeği beraber şu şekilde arkadan şöyle topladım. İlmeğimi çıkarmadan bir kere doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane düz ördüm. Yine şu iki ilmeği örüyormuş gibi sağ şişime aldım. Çevirerek şöyle sol şişime taktım. Üçünü birlikte şöyle arkadan topladım. Doladım.
Tekrar ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Yanında bir tane düz örüyorum. Yine bakın şu iki ilmeği şöyle örüyormuş gibi sağ şişime alıp topluyorum. Yönünü çeviriyorum şöyle. Yanındaki üçüncü ilmekle beraber bu iki ilmeği, yani toplamda 3 ilmeği öreceğim şöyle arkadan toplayarak. Bakın. Pardon arkadaşlar. Hafif böyle bol bırakıyorum. Doluyorum. Tekrar ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin ön yüzünü ve ilk sırasını tamamlamış oluyoruz böylece. Şimdi arka yüzdeyiz ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Baştan sona kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sıradayız. Evet, arka yüzde bütün ilmekleri ters ördüm. İkinci sırada. Şimdi üçüncü sıraya geliyoruz. Evet, şimdi ön yüzdeyim. Üçüncü sıradayım arkadaşlar. Şimdi burada sadece şu oluşturduğumuz şöyle minik çiçeklerin yönlerini değiştireceğiz. Şu aralara yapacağız onları. O yüzden şimdi kenar ilmeğimi ördüm. Bir önceki kurulumda hemen burada bir düz örüp 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Şimdi kaydıracağız onu. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz ördüm. Çiçeklerin yerlerini kaydırmak için. Yine şu iki ilmeği şu şekilde örüyormuş gibi sağ şişime aldım. Yanındaki üçüncü ilmekle beraber topluyorum. Arkadan ördüm. Doladım. Bir kere daha ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Bakın bir önceki seferde burada çıkardığımız ilmekleri şimdi burada yaptık. Kaydırmış olduk. Araya bir tane düz ördüm. Yine şu iki ilmeği örüyormuş gibi sağ şişime alıp çeviriyorum. Sol şişime tekrar geri taktım. Yanındaki üçüncü ilmekle beraber topluyorum. Bir tane ördüm. Doladım. Bir daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Arada bir tane düzümüz var. Onu ördüm. Yine şu iki ilmeği örüyormuş gibi alıp çeviriyorum. Sol şişime geri taktım. Yanındaki üçüncü ilmekle birlikte bu iki ilmeği arkadan toplayacağım. Topladım.
Pardon arkadaşlar, biraz sıkı olmuş. Evet, topladım. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kere daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. 3 tane düzü örüp sırayı tamamlıyorum. Arka sırada 4. sıradayız. Bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Baştan sona kadar, sıra sonuna kadar ters örüyorum. Arka yüzdeyiz bu arada ve 4. sıradayız. Çiçeklerin yönünü de kaydırdık bu örnekte, bu model şeyde, bu ikinci kurulumda daha doğrusu. Arka yüzü de bütün ilmekleri ters örerek tamamlayıp ön yüze gelmiş oldum. Evet arkadaşlar, bakın ön yüzdeyim. 4 sıra toplamda yaptık. Modeli 4 sırada bir tekrarlıyoruz. Bakın çiçeklerin yerlerini de kaydırmış olduk. Buralardaydı ilk kurduğumuzda. Şimdi bu aralara gelmiş oldu. 4 sırada bir kendini yenileyen bir model arkadaşlar. Sadece şu kaydırmaları şaşırmamamız gerekiyor. İsterseniz bir kere daha beraber kuralım. Ondan sonrasını sizin yapacağınızı düşünüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bakın bu sefer yine kaydırıyorum. Bir önceki seferde kurarken 3 tane düz örüp o araya kurmuştuk. Şimdi yine ilk seferde yaptığımız gibi, ilk modeli kurarken yaptığımız gibi bir tane düz örüp hemen yanındaki şu iki ilmeği örüyormuş gibi alıp şişime takıyorum. Ve yanındaki üçüncü ilmekle beraber arkadan topluyorum. Bir kere ördüm, çıkarmadan şişimden doluyorum. Bir daha ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Arada bir tane düzümüz var. Yine bakın şu iki ilmeği örmeden şöyle örer gibi yapıp çevirip üçüncü ilmekle birlikte öreceğim. Bakın doluyorum. Bir daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek. Bir tane arada düzümüzü ördüm. Şu iki ilmeği yine örer gibi sağ şişime alıp tekrar geri sol şişime takıyorum. Yanındaki üçüncü ilmekle birlikte toplayacağım. Şunu biraz sıkı örmüşüm. Toplamakta biraz zorlandım. Evet.
Doluyorum. Bir kere daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmeği çıkarmış oldum. Bir tane düzümü örüyorum. Yine 2 ilmeği örer gibi aldım. Yanındaki 3. ilmekle beraber bu 2 ilmeği topluyorum. Biraz sıkı örmüşüm arkadaşlar. O yüzden zorlandım biraz toparlarken. Doluyorum. Tekrar ördüm. Bir tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırada bütün ilmekler ters. Baştan sona kadar komple bütün ilmekler ters. Evet. Bir kere daha kurduk modeli. Bakın yine kaydırma yaptık çiçekleri. Bu şekilde arkadaşlar yönlerini kaydıra kaydıra çok basit. 4 sırada bir kendini yenileyen bir model. Çok basit, yapımı çok basit. Çok güzel bir model. Hatta ben ördüğüm büyük parçayı da göstereyim size. Öncesinde hazırladım sizler için. Bakın çok güzel görünüyor. Arkası da bu şekilde. Model inanılmaz güzel, çıtı pıtı bir model. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Sarıya da çok yakıştı. Griye de çok yakıştı. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Bebek örgüleri yapabiliriz. Yelek, hırka, artı battaniye de çok güzel olacağını düşünüyorum. Atkı, bere. Yani birçok yerde yetişkin örgülerinde de kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama bebek örgülerine sanki bir tık daha yakışır gibi geldi bana. Sizler de artık tercihinize göre nerede kullanmak isterseniz kullanırsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.